Selam herkese, ben Furkan Çoker, on dokuz yaşındayım, Hacettepe Üniversitesi Sağlık Yönetimi ikinci sınıf öğrencisiyim. Üniversiteye başladığım ilk yıl Sağlık Yönetimi Gelişim Programı yani SayGel'le tanışma fırsatım oldu. SayGel'in bana kattığı onlarca güzel şeyin birkaçından size bahsetmek istiyorum. Özellikle henüz birinci sınıftayken, yani yolun başındayken Türkiye'nin dört bir yanından farklı insanlarla, sağlık yöneticileri ve adaylarıyla tanışma fırsatım oldu. Birbirinden güzel öğretici sunumlar, sektörün önde gelen isimleriyle toplantılar, çok kıymetli akran mentörlerim ve bunların yanında birebir profesyonel mentörlük aldığım C C N Holding Ankara Şehir Hastanesi yöneticisi Ali Burkay Erbek'le tanışma fırsatım oldu. Henüz yolun başındayken bana beklediğimden de fazla gelecek vizyonu kattı. Siz de bir sağlık yöneticisi adayıysanız SayGel üçüncü dönem çok yakında başlıyor. SayGel sosyal medya hesaplarını takipte kalmanızı öneririm. Sağlıcakla kalın.